Merhaba arkadaşlar. Kadı Sicili okumalarımıza devam ediyoruz. Bugün Ahi Çelebi Mahkemesi'nin üç B varaklı bu sayfasında yer alan bir kaydı okuyacağız inşallah. Daha önceki okumalarımıza bir oynatma listesi oluşturdum. Oradan erişim sağlayabilirsiniz. İlk defa izleyecek olan arkadaşlara da e, diğer serimizi takip etmek isteyebilirler. Onlara da bir yol gösterici olması açısından diğer videoların kartlarını bu videonun içine dahil ediyorum arkadaşlar. Oradan arzu edenler takip edebilir. Tane tane ve tek tek okuyorum. İmlecim okumuş olduğum kelimenin üstünde oluyor. Diğer bir husus ise bu kayıtlarda yer alan Arabiyül ve Farsiyül ibareleri videonun açıklama kısmında yer veriyorum. Arzu eden arkadaşlar oradan Türkçelerine ulaşabilirler. Evet, hülasa-i kelam başlayalım arkadaşlar. Mahmiye-i İstanbul'da, pardon şunu okuyacaktım arkadaşlar. Mahmiye İstanbul'da Kadırga Limanı kurbünde Emin Sinan Mahallesi'nde sakin Ahmet bin Elhaç Ali Nam Kimesne Mahvili Şer-i Şerif'te Şer-i Şerif'te damadı olan, tamlama gelecek arkadaşlar. Baisül Kitap Elhaç Abdullah muvacehesinde Bittav-i is bittav is saf ikraru itiraf idüp. Evet arkadaşlar, şuradan bir daha alalım. Muvacehesinde bittav is saf ikraru itiraf edip.
Mahalle-i Mezburede, Mahalle-i Mezburede şu kısım. Bir taraftan evladı Arap'tan Şeyh Celal Nam Kimesne. Burada arsanın konumunu belirtecek arkadaşlar. Mülkü, Şeyh Celal Nam Kimesne mülkü. Bir taraftan, pardon yeri kaçırdım. Nam Kimesne mülkü. Bir taraftan Siyavuş Paşa saray duvarı, saray duvarı. Bir taraftan Sahaf Mehmet Efendi, Efendi mülkü ve bir taraftan Tariki Am ile mahdut, Tariki Am ile mahdut ve mümtaz, mahdut ve mümtaz olup mukaddema vaki olan harikte muhterik olan mülk menzilinin, mülk menzilinin, menzilimin arsasının, mülk menzilimin arsasının nısfı şaini, şaini yüz kıta riyal guruş, guruşa bey'i battı kat'i ile mezbur el-Hac Mehmet Bey, pardon, El-Hac Mehmet'e Bey ve teslim ol dahi, ol dahi iştira ve kabul eyledikten sonra semeni, semeni mebi'i mersum yüz riyal guruş, guruşu mezburun, mezburun yedinden, mezburun yedinden tamamen ahz ve istifa eyledim. Badel yev arsayı mersumenin nısfı damadım damadım mezbur El-Haç Mehmet'in mülki müşterasıdır. Mülki müşterasıdır. Hasbema yurid mutasarrıf olsun dedik de ma vaka kayıt şot dedi arkadaşlar ve kaydı kapattı. Tarih kısmımız fi on beş Recep sene bin altmış üç üçe tekabül etti. Evet, bir arsa satışının kaydını okumuş olduk. Ahmet bin Elhaç Ali'nin arsasının yarısını damadına sattığı hakkında oldu arkadaşlar e, konumuz. Burada arsanın konumunu verdi. Kimlere komşu olduğunu da belirtti. Aynı zamanda ne kadara sattığını veya ne kadar e, aldığını da söyledi arkadaşlar bize belgede. Ben bu açıklama kısmında bunların çevrilmiş halini arkadaşlar ve kelimelerin anlamlarını sizlere veriyorum. Arzu eden arkadaşlar oradan takip edebilirler. Belgemiz bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Diğer Kadı Sicili okumalarımızda görüşmek üzere.